Arkadaşlar size inanamıyorum. Size inanamıyorum. Ben inanamıyorum. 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 İnanamıyorum şu anda size. yirmi altı aboneye çıktık mı yoksa ben az önce rüya mı gördüm? Bence rüya görmüşümdür ya. Rüya görmemişim. Seni sabitledim. Tamam mı? O ya yazan kişiyi sabitledim. Tamam mı? Sabitledim seni. Adı Fatma'ydı galiba. Fatma hangi anlamda söylemeye çalıştım? Hmm, pek şey yapamadım da yani. Kastedemedim de. Ben, benim okuduğum yorumlarda yağ yazdıklarında gülücük işareti falan koyuyorlar yani. Sen onlardan değilsin. Değil mi? İnşallah değilsindir. Ve o yağ, Fatma'nın o yağ yazdığı video sekiz yüz elli altı görüntüleme almış ve ben şu anda kendimi zor tutuyorum. Neden? Çünkü takipçilerimin, abonelerimin, like'larımın on üç abo ay on üç şey almış, bir de on üç like almış. Bir de yirmi bir Mart iki bin yirmi dört. Ben kendimi gerçekten de çok zor tutuyorum. He- hepinize yiyesim geliyor. Başlıyorum. Bir takipçim yamuldu orada. Neyse bay bay. Aa, bu arada Instagram ist, Instagram'e şey açacağım. Instagram'e şey açacağım. Ee, ve isim yok.